Merhabalar. Bu hikayenin diğer bölümlerine sağ üstteki kartlardan, açıklamalara ve yorumlara bırakacağım linklerden ulaşabilirsiniz. İyi dinlemeler. Bağıra bağıra dua okuyarak ona doğru koştum. Veysel Hoca ağaca dayanmış bir şekilde duruyordu. Veysel Hoca'yı arabaya taşıdım ve hızla dergaha doğru yola koyulduk. Veysel Hoca'yla dergaha dönmüştük. Benim aklımda babam ve babamın söyledikleri vardı. Acaba bir şey oldu mu ya da öldü mü diye düşünüyordum. Bunları düşünmemin sebebi babam için endişelenmem değildi. Bunu düşünmemin sebebi eğer o ölürse ya da başına bir şey gelirse suçlu ben olurdum. Zaten bunu yapan tek kişi bendim. Babama bir şey olursa katil ya da suçlu bendim. Bunu merak ediyordum. Bu konuda az da olsa kendimi rahatlatmak istedim. Veysel Hoca'ya anlattım. Ondan akıl istedim. Hocam, babam ölürse katil ben mi olacağım diye sordum. Veysel Hoca elinin birini direksiyondan çekip sakalını sıvazladı. Konuşmaya başladı. Evladım, her ne olursa olsun babana neden vurduğun önemli. Zaten dediğin gibi bir durum olursa olayın aslı anlaşılacaktır. Baban da sana bıçakla saldırmaya çalıştı. Sen de orada kendini savundun. Doğru olanı yaptın. Sen bu konuda panik yapma. O kansıza hiçbir şey olmaz. On canlı o soysuz dedi ve sonunda güldü ve dokuz kaldı dedi. Hocam, ben babama vurduktan sonra büyüyü bozdum. Peki o kadın kurtulacak mı diye sordum. Veysel Hoca, elbette evladım, üstünde olan musallat kalktı. Onu sen kurtardın. Bugün gerçekten çok cesurdun. Akıllıca hareket ettin. Babana nasıl vurduğunu ve senin nasıl büyüdüğünü gördüm. Gerçekten de sen bu işi yapabiliyorsun. Zamanı geldiğinde senden çok güçlü bir hoca olacak dedi. İnşallah hocam deyip yolu izlemeye devam ettim. Bu kez babam dergaha gelirse diye düşünmeye başladım. İçimi rahatlatmak ve kendimi güvende hissetmek için bunu Veysel Hoca'ya anlattım. Sen bu konuda rahat ol. Özellikle dergahta tam tamına otuz üç tane birbirinden güçlü her konuda koruma var. Sen fark etmemiş olabilirsin. İnsanlardan başka cin dostlarımız da dergahı korumak için mücadele ediyor. Korumaları geçse bile cin dostlarımız onları geri püskürtür. Kısacası gelseler bile dışarıda kalırlar değil mi hocam dedim. Aynen öyle evladım. Zaten bir sürü hocamız ve dualarımız var. Tüm öğrencilerimiz dua biliyor. Hepsi okuduğunda içeri giremezler dedi.
Veysel Hoca'nın konuşması içimi rahatlattı. O yüzden tekrardan yolu izlemeye devam ettim. Dergaha kadar ben bir şey sormadım. Veysel Hoca da hiçbir şey söylemedi. Dergaha geldiğimizde Veysel Hoca'dan müsaade isteyip odama gittim. Çok yorgundum. Artık bir şey düşünmek istemiyordum. Kendimi yatağa bıraktım ve uyumaya başladım. Yine kabus görüyordum. Bu seferki kabuslar daha da gerçekçi, daha da acı vericiydi. Rüyamda o şeylerden birkaçı beni ayaklarımdan sürükleyerek ormana götürüyordu. Ben ne kadar çabalasam da, karşı koymaya çalışsam da onların beni ormana götürmesini sadece izliyordum. Hiçbir şey yapamadım. Ben her defasında karşı koymaya çalışsam da onlar bundan eğleniyordu. En sonunda beni ormanın içine kadar götürdüler. Havaya kaldırıp ağaca bağladılar. Onlar ne yaparsa yapsın engel olamıyor. Sadece bana yaptıkları işkenceyi izliyordum. Hepsi gidip gelip bana vuruyordu. Tırnaklarıyla vücudumu kazımaya başladılar. Bağırarak gözlerimi açtım. Odaya baktığımda o kafir varlığı gördüm. Benim onu fark ettiğimi o bilmiyordu. Çünkü benim göz perdem açıktı. Bir anda bağırdım. Ayetleri okumaya başladım. Diğer odadan bağırma sesleri geliyordu. Allah'ım sen hayra çıkar dedim ve telaşla diğer odaya gittim. Her yerde onlardan vardı. Hızlı şekilde hareket ediyorlar. Her yerdeydiler. Ben çıktıktan hemen sonra Veysel Hoca da odasından çıkmış. Ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Anlaşılan kafirler, korumalar ve koruyucu cinleri atlatmış, dergaha saldırmışlardı. Bir anda kendime geldim. Çünkü annem korumasızdı ve üst kattaydı. Orada onları koruyabilecek hiç kimse yoktu. Veysel Hoca'ya seslendim. Hocam, annemlerin yanına gidiyorum dedim. Dikkat et evladım diye bağırdı ve okumaya başladı. Boynumdaki muskayı anneme vermeyi düşünürken elimi boynuma attığımda muska yoktu. O an sırtımdaki yaraları hissettim. Şu an anlayabiliyordum her şeyi. Yaraların acısını daha yeni fark edebiliyordum. Bağıra bağıra dua okuyarak annemin bulunduğu odaya doğru koştum. Odaya girdiğim anda neredeyse kendimi kaybedecektim. Donup kalmıştım. Gözlerimden yaşlar süzüldü. Annem ölmüştü. Bir cin tarafından öldürülmediği kesindi. Boğulmuş, boynunda bir sürü parmak izi vardı. Ağlayarak odadan çıktım. Bir kez daha şok oldum. Babam, babamın yanındaki cinler ve onların yanında da Veysel Hoca'nın yardımcısını gördüm. Haindi. O an yine kendimde değildim. Hikmet Hoca'nın öldürüldüğü gün bilmediğim dualar okumuştum. Yine aynı duaları okuyarak onlara doğru yürüdüm. Arkamda birilerinin yürüdüğünü hissedebiliyordum. Ben onlara doğru ilerlerken babam oradan kaçmıştı. Veysel Hoca'nın yardımcısı da bana bakarak kaçmaya çalışıyordu. Yerdeydi.
Kendimden emin bir şekilde o kafirlerin önünden geçtim. Arkamdaki şeyler her neyse hepsini kaşla göz arasında parçalara ayırmışlardı. Kafir cinler ölmüştü. Hocanın yardımcısının boğazından tuttum. Ya Ebeyt, senden isteğimdir ki bu haini öyle bir öldür ki ölürken bile ölmekten korksun dedim ve hızlı bir şekilde ittim. Veysel Hoca'nın yanına gittim. Tam zamanında gitmiştim. Çünkü Veysel Hoca kendinden geçmişti. Diğer cinler de onun kendinden geçmesini ve saldırmayı bekliyorlardı. Arkama baktığımda çok kalabalık bir cin grubu vardı. En öndeki cin emri ver diye bağırıyordu. Onları yok edin diye bağırıp tekrar Veysel Hoca'nın yanına koşup onu odaya taşıdım. Başım dönmeye, halsizleşmeye başlamıştım. Çünkü bu kadar fazla enerjiyi vücudum kaldırmadı. Hazır olmadığım halde o kim olduklarını bilmediğim cinlere emir vermiştim. Her şey bir anda kesilmişti. Tüm bağırışlar, tüm dualar bir anda kesildi. Kontrol etmek için Veysel Hoca'yı odada bırakıp dışarı çıktım. O kafirler gitmiş, her yer sakindi. Tekrardan Veysel Hoca'nın yanına gittim. Olanları anlattım. Veysel Hoca yardımcısının hain olduğunu öğrenince, tabii ya, sana onları musallat ettiren, onlara yardım eden o kansızmış demek ki dedi ve devam etti. Bir şeyi daha anladım. Şu an sana yardım eden Ebeyit, seni buraya getiren hocanın yardımcılarından birisi. Fakat o arkandaki cinler büyük ihtimalle Hikmet Hoca'nın Müslüman dostları. O gün sana yardım eden cinler de Hikmet Hoca'nındı dedi. İyi ama neden benim emirlerime itaat ediyorlar diye sorduğumda, çünkü senin çok büyük bir hüddam olabileceğini gördüler. Allah sevgisini gördüler. Bu yüzden senin emrindeler. Sen ne dersen onlar yapacaktır. Onlarla konuş ki onları tanıyabilesin. Hangi cin ne işe yarıyor? Özellikleri nelerdir? Onları öğrenmelisin. Biliyorsun ki bazı cinler koruma, bazı cinler ise haberci olarak kullanılır. Sen bunları öğrenirsen senin için daha kolay olur. Çünkü ihtiyacın olursa hangi cinin ne işe yarayacağını bilirsin dedi. Bunu nasıl yapacağımı sorduğumda sadece onları çağır, onlarla konuş dedi. Tamam dedikten sonra dışarı çıktım. Aklımda hala annem vardı. Annem ölmüştü. Hem de kendi kocası tarafından öldürülmüştü. Veysel Hoca çoktan polisleri ve ambulansa aramıştı bile. Normalde annemin yanına giderdim ama buna dayanamazdım. Çünkü annemi çok seviyordum. Dışarı çıkıp bir yere oturdum. Saatlerce ağladım. Annemin öldüğüne mi ağlayacaktım? Yoksa annemin babam tarafından öldürüldüğüne mi? Ambulans ve polisler gelmişti. Hemen yukarıya, annemin yanına çıktılar. Polisler neredeyse her yerden örnek almış ve herkesi sorgulamıştı. Hiç kimse bir şey göremediğini, sadece babamı gördüklerini söylediler. Polis hiçbir şey bulamadığından dolayı eli boş bir şekilde geri döndü. Biraz zaman sonra Veysel Hoca ile annemi morgdan alıp defin işlemlerini yerine getirdik.
Dergaha dönmek istemedim. Veysel Hoca bana arabayı bırakmış, kendisi dergaha dönmüştü. Annemin başında bir süre dua ve Yasin okuduktan sonra çaresiz bir şekilde ağlamaya başladım. Saatlerce ağladım. Babam annemin katiliydi. Elinde imkan olsa beni de öldürecekti. Ama bunu başaramıyordu. Bana zarar vermek istediğinden dolayı annemi öldürmüştü. Bu yüzden bana zor geliyordu. Özellikle babamın bu kadar hırslanması ve gözünün dönmesi de çok fazla zoruma gidiyordu. Ben bu düşüncelere dalmış, annemin mezarının yanında uzanırken yine sinsi bir kahkahayla kendime geldim. Başımı kaldırdığımda babam bana doğru geliyordu. Ayağa kalkıp kendimi herhangi bir saldırıya hazırladım. Yanında o koruması ve cinleri yoktu. Nefret dolu bir şekilde babama baktım ve seni koruyan köpeklerin yok yanında, senin gibi bir korkağın karşıma çıkması garip dedim. Babam aramızda mesafe kalacak bir şekilde durarak konuşmaya başladı. Ne olursa olsun sen benim evladımsın, benim canımdan, benim kanımdan bir parçasın dedi. Bu sözüne çok sinirlendim. Bağırarak ne anlatıyorsun sen? Ben bu toprak altında yatan, öldürdüğün kadının da bir parçasıyım. Onu öldürdün. Bunun bedelini ödeyeceksin dedim ve kıssas diye bağırdım. Babam hafif bir şekilde sırıttı. Bak oğlum, eğer benim yanımda olmazsan, Efendimiz Mihrez'le beraber her neye güveniyorsan hepsini yok ederek sana kadar geleceğiz ve seni de öldürüp bu işi bitireceğiz dedi. Yine babama bağırdım. Ben senin oğlun değilim. Canı veren de alan da Allah'tır. Beni bununla tehdit edemezsin. Kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. Annemi de öldürdün dedim. Ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Babam son bir kez kahkaha atıp o halde bu gözleri unutma. Çünkü ölümün bu gözlerin sahibinden olacak dedi ve arkasını dönüp yürümeye başladı. Elime büyükçe bir taş aldım. Etrafımda babamın korumaları belirdi. Elimdeki taşı ağzıma doğru yaklaştırdım. Ya Allah dedim ve önüme gelen ilk cine attım. Taşın değdiği yer sanki yanıyormuş gibi acılar içinde geri dönüyordu ama bu kadar cini yok edemezdim. Bir yere kadar kendimi savunabilirdim. Bir süre sonra gücüm tükenecekti. Fazla bir şey yapamazdım. Aklıma Ebeyt geldi. Yüksek bir sesle "Ya Allah dostu Ebeyt, yardımını isterim senden" dediğim anda önümde bir sürü cinle beraber belirdi. Ebeyt benden emir bekliyordu. Ebeyd'i gören tüm cinler dağılıyor, kaçmaya çalışıyordu. Tüm kafir cinlerin öldürülmesini söyledim ve elime bir taş alıp babama doğru koşmaya başladım. Babam kaybolmuştu. Anneme veda edip tekrardan dergaha döndüm. İçimde büyük bir eksiklik vardı. Annemin babam tarafından öldürülmesi içimde nefret oluşturuyordu. Resmen tüm duygu patlamalarını bir anda yaşıyordum. Dergaha gelip arabayı yerine bıraktıktan sonra anahtarı Veysel Hoca'nın odasına bıraktım. Kendi odama doğru giderken Veysel Hoca'yı dışarıda gördüm. Aşağı inip Veysel Hoca'nın yanına gittim. Selam verdikten sonra ağacın altında ne yaptığını sordum.
Evladım, korumaları yeniliyorum. Bu ağacın manevi bir özelliği var. Bu ağaç aslında benim dedi. Anlamadığımdan dolayı nasıl yani hocam diye sordum. Veysel Hoca tebessüm ettikten sonra ağacın yanına oturdu. Geç otur bakalım, anlatayım o halde dedi ve konuşmaya başladı. Benim babam buranın öğrencilerinden biriydi. Babamdaki cevheri ve o gücü gördüklerinden dolayı babama tam olarak bu ilmi öğretmişler. Ve o zamanki bu dergahın hocasının bir oğlu ya da akrabası olmadığından dolayı vefat etmeden önce babama emanet etmiş bu dergahı. Babam evlendikten sonra benim doğduğum gün bu ağacı dikmiş, özel bir dua okumuş. Bu ağaçla ben ikiz gibiyiz. Bu ağaç o kadar özel bir ağaç ki göz perdesi ve kalp perdesi olmayanlar görebilir. Yani sadece temiz kalpli insanlar görür. Zamanında babama nasıl devredildiyse bu dergahı ben de devretmeliyim dedi. Hocaya henüz erken olduğunu söylediğimde ne olur ne olmaz evladım, benim vasiyetim bu. Dergaha senin sahip çıkmanı isterim. Buradaki hocalara da öğrencilere de senin yol göstermen lazım dedi. İtiraz etmeden isteğiniz benim için emirdir hocam dedim. Çok çalışmaya başladım. Uzun bir süre sakin geçti. Öyle çalıştım ki üç senede tamamen bu ilmi öğrenmiş ve dergahtaki en bilgin kişi, en güçlü hüddam ben olmuştum. Her şeyin değiştiği o güne gelecek olursak Veysel Hoca ile birlikte bir haber aldık. Bir köyde musallata uğrayan biri vardı. Aslında köy tamamen musallata uğramış ve köydeki tüm insanların başına değişik olaylar gelmiş. Kaybolan insanlar olmuş. Veysel Hoca ile köye geldiğimizde bir ailenin yanına gittik. Neler olduğunu öğrenmeye çalıştık. Şunları anlattılar. Hocam biz de ne olduğunu tam olarak anlamadık ama her şey orman tarafındaki barınağa taşınan adamın gelişiyle oldu dedi. Ne adamı tam olarak anlatır mısınız dediğimde bu adam şehirden gelmiş, orman tarafındaki bir eve taşındı. Her şey o zaman başladı dedi. Veysel Hoca sakalını sıvazladı. Anladım dedi. Bana işaret etti. Müsaade isteyip evden çıktık. Evladım, her evde bir şeyler var. Hissediyorum ki bu iş çok zor olacak. Her evde ayrı ayrı birbirinden farklı büyüler var. Bunu yapan büyücünün yardımcıları da vardır. İlk önce evdeki büyüleri bozarsak büyücü bunu fark eder ve bizim üstümüze saldırır. Hem bu köyde yaşayanlar savunmasız, köylüye çok fazla zarar gelir. Bu sebepten dolayı ilk önce büyücünün evine gidelim. İlk önce onu etkisiz hale getirelim dedi. Veysel Hoca'yla birlikte o eve doğru yürümeye başladık. Tam o evin önüne gelmiştik ki yine o kahkahayı duydum. O evden babam kahkaha atarak çıktı. Onunla birlikte yüzlerce cin belirdi. Veysel Hoca ve ben tüm yardımcılarımızı çağırdık. Yardımcılarımızın buna yetmeyeceğini biliyorduk. Çünkü o kafirlerin arasında Mihrez el-Ahmer vardı. Çok kalabalıklardı. Müslüman cinler bizi bir halkaya alıp saldırıya hazır bir şekilde beklemeye başladılar. Babam o sırada kahkaha atmayı bırakıp konuşmaya başladı.
Ecelinize kendi ayağınızla geldiniz. Bizim işimizi kolaylaştırdınız dedi ve Veysel Hoca'ya bakıp konuşmaya devam etti. Demek hesap günü bugünmüş dedi. Ne hesaplaşması olduğunu tam olarak anlayamamıştım. Aralarında özel bir durum olduğunu düşündüm. Babam konuşmasına devam etti. Unutmuş olamazsın Veysel. Benim kardeşimi öldürdün. Dostlarım dediklerinle sen de öleceksin dedi ve bana bakıp sırıttı. Sen de öleceksin burada dedi bana. Veysel Hoca bana bakıp evladım sen buradan git yoksa ikimiz de öleceğiz. Benim vaktim geldi zaten. Bugün ölmezsem yarın ölürüm. Sen buradan çıkamazsan ben senin intikamını alamam ama sen alırsın dedi. Sonrasında daha önce hiç duymadığım bir dilde bir şeyler söyledi. Ardından da ya Fetrah eski dostum diye bağırdı. O an bir çember ve çemberin dışında büyük bir grup belirdi. Veysel Hoca Fetrah denen varlığa saldırma emri verdi. Tekrar bana dönüp git buradan, benim odama gir, orada bir sandık var dedi ve bana sarıldı. Gözlerim dolmuştu. Her ne kadar Veysel Hoca'nın yanından ayrılmak istemesem de Veysel Hoca doğruyu söylüyordu. Son bir kez Veysel Hoca'ya sarıldıktan sonra Ebeyt ve kendi cinlerimi çağırıp kendimi çember içine aldıktan sonra oradan uzaklaşmaya başladım. Son gördüğüm şey Fetrah ve Mihrez'in savaşıydı. Hızlı bir şekilde oradan uzaklaşırken bize saldırmaya çalışan cinleri de acımadan parçaladılar. Arabaya binip dergaha doğru gitmeye başladım. Dergaha vardığımda ağlama sesimden dolayı tüm hocalar ve öğrenciler dışarı çıktı. Yanıma geldiler. Ağlamaktan gücüm kalmamıştı. Yere yığıldım. Gözlerimi açtığımda kendi odamdaydım. Başımda hocalar vardı. Ağlaya ağlaya olanları anlattım. Hocalar da ağlamaya başlamıştı benim gibi. Sonrasında dışarı çıktım. O ağacın yanına gittim. Veysel Hoca bu ağaç benim demişti. Gerçekten de dediği gibiydi. Koskocaman ağaç bir anda solmuştu. Yaprakları dökülmüş, dalları aşağı doğru sarkmıştı. Ağacın o halini görünce daha fazla ağlamaya başladım. Veysel Hoca'nın son söyledikleri aklıma geldi. Benim odama git, oradaki sandığı al demişti. Kendimi toparlayıp elimi yüzümü yıkadıktan sonra Veysel Hoca'nın odasına gittim. Bu sandığı açmak için özel bir tılsım vardı. Bu tılsımı özellikle Veysel Hoca bana anlatmıştı. Özel olmasının sebebi bu tılsımı sadece bir kişinin yapabilmesiydi. Cebimden Veysel Hoca'nın bana verdiği çakıyı çıkardım. Baş parmağıma kesik attım. Sandıktaki mühre biraz kan akıttım. Bir süre oraya bastırdım. Gerekenleri okudum. Kapaktan ufak bir ses geldikten sonra açılmıştı. Gözlerim dolmuştu. Çünkü Veysel Hoca sanki bugünün geleceğini biliyordu. Sandığın içinde yüzük ve birkaç kitap vardı ve bir de mektup. Mektubu elime alıp okumaya başladım. Şunlar yazıyordu.
Evladım, aşağıda vasiyetim var. Onu tüm hocaları toplayıp okuyasın. Benim ağacımı da kesmeyeceksin. Biliyorum, o ağaç ben öldüğümde kuruyacaktır ama yine de dergahı korumaya devam edecektir. Sana verdiğim sandıktan çıkan kitaplar çok önemli kitaplar. O yüzük de Fetrah'ı çağırman için, onu emrine alman için gerekli olan bir yüzük. Onu çağırdıktan sonra yapman gerekenler o kitapların içinde yazıyor. Senin düşmanın çok büyük. Bu düşman senin baban. Annenin ve benim intikamımı al. Her canlı ölümü tadacaktır. Öleceğimi daha önceden hissettim. O ağaç bir günde kurumadı. Günden güne yavaş yavaş kurudu. Tıpkı bir hayat gibi. Sakın kendini üzme. Her zaman dik dur. Sen çok güçlüsün. Tüm bu olanların ve olacakların üstesinden gelebilirsin. Sana güveniyorum. Hakkım helal olsun. Veysel Hoca'nın mektubu burada bitiyordu. Bu hayatta annemden sonra tutunduğum tek dal Veysel Hoca'ydı. O da annem gibi babam tarafından alınmıştı. O an kendi kendime binlerce kez babamı kendi ellerimle öldürmek için yeminler ettim. O ölene kadar bana rahat olmayacağını anlamıştım.